Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hepiniz bir video, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaptığım o videoyu izlerseniz bugün akşam saat 9'da niye bu kadar paramız olduğunu ve neden bu kadar geç olduğunu da öğrenirsiniz. Burada şimdi bütün şeyleri aldığımda ben söz verdim. Ondan sonra böyle gittim, yaptım, sonra yendim, bunu yaptım, bunu yaptım, sonra yaptım. Ve 3090 yok. Söylemiyorum, siz biliyorsunuz işte. Ben o zaman en baştan başlıyorum arkadaşlar. Bir de oyun oynayacağız arkadaşlar. Bunu oynayacağız. O zaman hadi bakalım başlayalım. Hepsini fulleyeceğim bugün. Mükemmel. Hadi bakayım, hepsini fullledim. Fullleyememişim. Heh, tamam, hepsini fullledim arkadaşlar. Tamamen yükseltildi ekstra motor. Hadi bakalım sonra da izleyelim. Artık paraya da gerek kalmadı arkadaşlar. Reklam sıktı. Neyse izleyelim. Tabi reklam sıkacak, seviyorlar çünkü. Şöyle bir şey yapalım da. Ben hesaba yatırıyor. Her şey fullendi arkadaşlar. Çok güzel. Hadi bakalım bir masatalım da bunu bitirebilecek miyiz? Sonra 199. gündeyiz. Yani 200'e bir gün kaldı. Bundan sonra 200 geliyor. Her şeyi fullledik tamamen. Ben böyle zırhı da fullledim. 1000'e geldiğimde zırhı fullledim. Ama çok uğraştım arkadaşlar. Yani böyle hiçbir şey yatırmadım oyuna. Direkt fullledim. Ve param kaldı biraz da. Bir de arkadaşlar bu videomda da böyle benim videom niye saat tam 9'da gelmiyor bazenleri neden böyle geç geliyor derseniz, çünkü şey böyle video yüklerken dakika söylüyor, çünkü YouTube'a yüklüyor. Yani YouTuber'lar bunu biliyordur yani. Çünkü yüklemezsek olmuyor YouTube'a. YouTube'a da yüklemezsek de like gelmiyor. <laughs> Her şey bu kadar kolay yani. Yapağını tükenmiş ama ya. O kötü oldu bak.
Arabaya bak, indirdikten daha bir dev oldu sanki. Aa bak buraya gelememiştim. Burayı hatta bilmiyorum. Sanki gelmiştim gibi de. Burayı bitirdik ben de. Arkadaşlar yeni arabayı belki bugün çıkartabiliriz ha. Söyleyeyim. Belki çıkartırız. Ah, bayağı bir yer kırıldı ama. Bir tek şey kaldı. Ya arkadaşlar böyle polis zombiler var. Zombi arabasından beri öyle geliyor. Her an koşturuyorlar. Allah diye. Sonra tık diye ölüyorlar. Ama geldiklerinde de böyle iyi tutunuyorlar. İyi kötü. O gitti. Tamam. Ya kanserlik. Hadi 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 bakayım. Yeni arabamız hayırlı olsun arkadaşlar. Arkadaşlar yeni arabamızı da aldık. Yerimiz rahat, rahat mı rahat. Hadi bakalım. Biz bu haritanın bütün yerlerini şey yaptım arkadaşlar. Biz keser miyiz? Bunu keser miyiz? Kesebilir miyiz? O ne diyor? Ah, ha. 102. gündeyiz arkadaşlar. Hadi bakayım. Ama bu arada kaçmaması gerekmiyor ama. Buraya gelebildik mi? Gelebildik. Arkadaşlar o kısmı görmediniz. Bir şey yapmadınız, görmediniz, etmediniz, hiçbir şey görmediniz. Anlatmayın kimseye. Ben yapmıyorum yani. Ah, şey varmış diye basmaya çalıştım. Bastım, hadi bakalım. Yarın akşam bunu da belki fulleriz. Aa, bu ilk baştaki şeye benzemiyor mu? O ilk baştaki şeye benziyor. Ama bunu fullledik, sıra bundayız arkadaşlar. Süper, süper ya. Hadi bakalım. Motor da iyi. Her şeyi fullledik ya. İlerliyoruz, ilerliyoruz ama abone sayımız 20'ye ulaşamıyor. Ömer'e baktım abonesine hala şey yani 17. Ama bendeki çok az. Beni niye eklemiyorsunuz?
Uuu, süper uçuyoruz. Arabanın işini ettik be. Bitti. Araba bitti araba. Buna bu, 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 bu. 4 araba kaldı arkadaşlar. Süper yani. Şuna da alalım da daha hızlı gideriz en azından. Bunu al izleyeceğiz arkadaşlar. Yani onu izlemeliyiz. Hı. Temiz geldi mi? Aa, 10.000 tane paramız olacak herhalde. Basıyorum basıyorum gelmiyor paramız. Basıyorum basıyorum gelmiyor paramız. Sonra o arabayı fullledik ve şey yaptık. Onu da fullledik. Onu da bitirdik. Ya bir baslasana. Bu ne? Zaten bugünlerde internette çok az. Çok kötü. 10.000 tane oyundan sıkmaya bastım. Sonunda sıkabildik. Hangi oyunu oynayalım ya? Aklım karıştı. Ha, başka oyun oynuyoruz. Ben de Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar bir de yeni karakterler geldi. Bu diye isimli bir karakter. Bir de böyle altın atan bir karakter var. <clears throat> Brawl Stars onlar geldi. Yani böyle bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Gelini birkaç hafta geçti. Gelini 2 hafta geçti belki. Şu anda kapandı mı etti mi onu bile bilmiyorum. Ben daha güncellemedim hileliği. Yani hileli olsa Spike nasıl olacak bu hesapta. Bir tane hesapta vardı da o tablet sıfırlandığından Sen gülmeye de gerek yok ya sen. Sen gülmesen ne iyi. Olur yani. Sen bence gülme ya. Sana gülmeseni değiştireyim. Bu nasıl bir sesin geliyor ya? Ama kasma kasma tamam, aldım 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 aldım. Hoş hoş benim yokum. Hoş hoş hoş. Arkadaş olalım mı? Kıza bak. Arkadaş olalım mı diyoruz kıza? Öyle herkes de böyle arkadaş etmek de böyle hayırlı olsun diye alev atmayın yani. Orada birisi mi var? Anam! Anam. Gel bakayım gel. Gel şunu alalım. Beleş iyidir. Beleş tatlı derler. Hayır, hayır, hayır. Bu ne? Oyundan yakında kendisi oynayacak oyun arkadaşlar. Dur bakayım. Gel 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 bakayım gel. Ya! Siz bir şey görebiliyor musunuz? Yanıyor şu anda. Onu biliyorum ya. Anam. Ay yattım. Bu ne? Adam nasıl ben kastım. Canımı seviyorum ama kasamadım. Aha evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Kasmadan dolayı da söyleyemedik. Oyuna bak, daha geç sesi geliyor. Neyse bir kere de bir Byron oynayalım da. Byron'un niye karakteri gelmedi ki ya? Geldi mi gelmedi mi? Onu da bilmiyorum. Her şey çok karışık.
Snake oil extract.
Video bu kadar olsun ya. Bence bu kadar kasma da yeterli gibi ya. Ya Byron güzel mi değil mi ya arkadaşlar, bir söyleyin ya. Bence güzel değil. Hani bir yaptığı da yok ki. Ama böyle o kişi bayağı iyi yani, söyleyeyim. Hayır, o da bir YouTuber ama herkes onun ismini yapıyor. Benim ismimi neden yapmıyorsunuz? Benim ismimi. Ay hoş. Vallahi bunlar hayırlı olabilir. Kanka kasabildiğin kadar kas. Edgar'dan. Edgar geliyor, kas kasın.
Diyecek bir şey bulamadım. Herkeste 1000 kupa var. Ben ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'a kadar kupa var sanki. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Yorumlara da yazın ha, hangisini şunu alsaydım daha iyi oldu deyin ha. Hepsini full'e de gerek yok. Hadi bay bay.